Evet, çiçekler sınıfı kemik avındalar. Bakalım dinozorun parçalarını bulabilecekler mi? Zeynep, buldun mu parçalar? Zeynep.
Çocuklar, bilim adamları kemikleri ilk bulduklarında yumuşak oluyormuş ya.
Hayır, korkacak bir şey yok. Gerçek değil bunlar.
Bunları sertleştirmek için bazı işlemler yapıyorlarmış. Mesela alçıyla kaplıyorlarmış.
Biliyorum ağaçı saattir.
O yüzden alçıyla kapladıktan sonra parça parça taşıyorlarmış. Yüzeye götürmek için. Bu çıkmaz. Çünkü biz burada ne yapıyoruz? Deniyoruz. Buradaki dinozorlar gerçek miydi? Değildi. Evet.
Buldun mu Mevacığım? Ne buldun sen?
Boynunu.
Boynunu.
Burada öğreniyoruz. Paleontologlar ne yapıyor diye.
Kemiklerine basıyorum ben Murat onun.
Söyle canım.
Öğretmenim hızlı yapıyor
Buldu mu? Kazı bakalım, daha var bak parçaları.
Kemik. Konuşmak üzere.
Zeynep. Buldun mu? Bak. Aç bakayım oraya ne çıkacak oradan. Berra, hadi sen de yardımcı ol arkadaşların, çabuk açın orayı.
Gel gel burayı yap sen. Bak burada burayı yapmamışsınız.
Çocuklar için eğlenceli bir etkinlik.
Daha dişleri nasıl, büyük mü küçük mü onu görmedik.
Burası var ya. Aa, ben bunu buldum. Bizim kazdığımız bu. Bizim kazdığımız bu. Arkadaşlar şurayı kazın. Orası bu.